Merhaba arkadaşlar, Nina kanalımda hoş geldiniz. Bugün fırıldak. En sevmediği, ama en sevmediği şey yapacak. Umarım mutluna çok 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 doğru gelmez. Tamam. Çağırayım hemen. Fırıldak. Ne var? Gelen misiniz? Ya yine bana deney mi yapacaktınız? Deney yapmayacağız ki. Video çekeceğim yine. Geldim. <clears throat> Aa, maçtan düştü, yapacağım. Aa, yeri çakabileyim. Hayır. Aa, yardım edin. Yardım edin. Oh, kurtuldum. Hayır, yardım edin. Çok takayım. Durdum, bir takamadım. Evet. Taktım. Fırlayacaktım. Neden maçta çakıyordum? Evet, neden maçta çakıyorum? Sonra da ne fırladık? Evet, çok tuhaf geldi bana da. Ne kadar tuhaf geldi. Açıklayamadı. Daha tuhaf ne kadar geldi bilmiyorum. Ama bilmiyor muydunuz? Deney yapmış ya. Yok ama görmüyor mu kocaman fare? Deney bana da mı geçtiniz durdunuz? Olabilir de bak ben de kocamanım. Senin suyun kocaman fare. Aman unutmuşum. Ama buna deney yapmış ya. Onun türü deney fareydi. <gasps> Benim gözüme yutturmayacaklar değil mi? Oha, o kadar abartma. Sadece boğutmuş ya seni. Sen hayvanat bahçesindendin. Deney yapınca camı kırmıştın. Hatırlıyorum bunu. Yani bot var da şimdi batayım mı? Ben buraya batayamam ya. Şimdi ben hiç de ne deney yapılmıştır falan filan.
Lütfen. <clears throat> Bak hatta geçmek üzere gibi hissediyorum. Olmaz. Lütfen. Olmaz. Lütfen. Olmaz. O zaman bye bye. Hayır. Dokunma. Ha, dokunma. Tamam. Uf. Ay. Çıkardım işte tüm sistemi. Ay. Sonunda. Sonunda. Hemen bunu götürüyorum. Ne demek götürüyordun? O benim içlerde mi uyuyacak şimdi? Deney geçer bana. Geçmez. Ne demek geçmez? Geçmez. Dur. Geçmez. Yaptın. Gördünüz mü? O yüzden makarna meydan sevmiyorum işte ben. Of, yapacağım şimdi. İyi ki domatesimi kimse aramadı. Aa, diyeceğim. Ne diyeceğim? Seni seviyorum. Sen de tonda bana yaptın. Optum ne var? Dın dın dın. Canım ama bu bir video içindi. Yaptın. Fırıldak odur yiyeyim. Beni kocaman bir kokarca yaptın. Ben geldim çocuk ya.
Aa! İlk yanımda bu yiyecek var. Bir daha beni öpme. Ay tamam, sakin ol. Evet, sakin ol. Arkadaşlar üstüne çocuğum. Maytını batayım. Nane fark etmez. Fark etmez. Nane anlamadım. Ay. Ah. Dın dın dın. Of tamam, şakadan da anlamıyordunuz. Ne kadar uzaktayız? 3 kilometre. 1 kilometre yapayım mı? Tamam, 1 kilometre. Ben de bunu yapayım. Arkadaşlar at kadın yüzümü göstereyim. Ben ne bileyim. Tamam. Kart arayayım. Neden bir yattan görecektin? Anlamadım ama. Bir dakika. Bu yere geç fırlayacaktım. Geçtim. Bir kenarda bekleyip. Tamam. Yere yat. Ah, yatak kal. İçin tetikleyelim. Makarna meydan çok getireyim. Neden? Yiyecektin, yemek getirdin. Ha tamam. Hadi tamam arkadaşlar. Ay, çok iyi konu. Bakın. Getirdik arkadaşlar. Umarım etini yenmez. Ne etini yeneceğim? Yemek birazcık uzun sürecek de pişmedi. Hiç sorun değil. Arkadaşlar hazır olun. Ne hazır? Yemek hazır olacak. Da. Arkadaşlar. Neden arkadaşlar ya dedin? Bir yattan atıyor da. Aa, çok güzel bir <gasps> yaptın. Sen bana yaptın.
Bu da ne? Yaptın sen bana. Yaptın. Üstüne domates sos döktüm. Ama bu sos yemek içindi. Otur yiyeyim. Yaptın sen bana. Arkadaşlar hemen yiyoruz. Suyu da yıkamamız gerek. Yaptın sen. Otur yiyeyim suyu da ama video için yaptım. Yaptın. Tamam arkadaşlar, geldik. Çöpümüzün kapağını kapatıyoruz. Dolaba geri koyuyoruz. Ve arkadaşlar fırındaya tutuyor diye soyacağız. Tastan. Ne bileyim işte soymayacağız da. Tamam. Arkadaşlar geldik. Fırlattım. Tutuyor muydun? Tutuyor gibi. Koyun muyum? Sence? Yaptın sen bana. Bak yüzünden çıkardın. Bana. Bana. Deney yaptın. Hem de üstüme çocuk dokup beni yıkadın. Bu ne amaç? Bu ne amaç? Sakin ol fırlayacaktım. Çarşıyacaktın uzun bir zaman sonra. Uf, tamam. Ama birazcık kısa sürdün yani. Uf. Sakin ol fırlayacaktım. Sen benim içimde oldun. Sakin ol demezsin biliyor musun? Tamam. <clears throat> Geçti. Bak sen fişek gibi uçacağım var ya. Ya dedi git bunu. Ben dedim. Aa, kafamı çarptım. Arkadaşlar abo. Hiç görmemişiz. Bunu senin popüler olman için yapıyoruz. Ne dedin? Yaptın sen. Popüler olmam için mi? Bu kadar çok abartı ama. Üstüme çok <coughs> <coughs> Üstüme çok dökmek nedir? Söyledin abi. Söyleyeyim, üstüme çok döktün. Beni yıkadın. Üstüne sakin ol dedin. Hem de üstüne bana deney yaptın. Hem de üstüne maddemi çıkardın. Deney hastayı bana buyattı. Hem de V'yemi attın. Tamam oldum ama daha bir sürü şey var. 6 tane daha yapacağım. Ayağımın 6 tane daha yapmayın. Tamam, sakin olacak mısın? Olmayacağım ya, sen sakin olabilirim sen. Benim üstüme neden sos soktunuz? Bununla ne alakası var? Söyledinize. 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 Söyleyin, söyleyin. Fırlayacaktım. Sakin olman için seni buna sayıyorum. Hala sakin miyim şu an ben? Tamam fırlayacak, tamam tamam. Bu senin yatayın. Ama şu an sakin olman gerek. Çünkü biz oradayız. Ne demek sakin olayım? Ay. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Fırlayacaktım. Ne demek? Fırlayacaktım, sakin ol. Ne demek? Ne demek? Söylesene. Sen sakin ol. Bu kadar yeter, tamam mı? Yeter, tamam. Arkadaşlar baba bu kadar çok oyun, o kadar çokunu yarın yaparız ama bir tanesini yaptılar. Neymiş o? Bu ne için? En sevmediğim saati soruyor. Benim en sevmediğim saati su. Ben açtım mı? At. Adı Voice Hoyland. Açıyorum fırlayacaktım. Hemen geliyor fırlayacak. Hadi açsana. Bu, arıyorum şu an. Yazı yazmayı bilmiyorum. Fırlayacaktım. Zor yani şu an. Bu. Mit Ayagan T Nobet. Tamam.
Bu işte. Şöyle. Uf. Kan kan da. Tatlı. Şöyle dedim. Kankata kankata kankata. Kankata deyip duruyor. O yüzden sevmiyorum. Kankata kankata. Tamam. Hadi at kaldı. Kan kan kan. Yahu yuttan. En ayettik ne? Ya ne açtın? En sevmediğim saatı yurt. O yere fırlayacaktım. Sen, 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 sen. Tın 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 sen, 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 sen. Tın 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 sen, sen, sen. Sen dediği için sevmiyorum. Lütfen bu kadar yeter oldun. Of, of lütfen. Hayır. Ya of. Sen, can, can. Can, can, can. Can, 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 can. Can, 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 can. Enfego beni. Enfego peyatan beni. Can, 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 can. Can, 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 can. Yeter mi? Yeterdir. Dam, enfego beni. Heh, cam, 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 cam. Cam, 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 cam. Cam. Emin misin buna fırıldak ayıtmış gibi görünüyor. Müzik bittiğinde. Tamam fırıldak, müzik bitti. İkinci bölümde fırıldak ihtiyacımız var sana. Fırıldak yeryüzünde diyenlerden ineyim. Ha? Zam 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 zam. Fırıldak neden hala söylüyordun? Tut yan. Tatlı söylüyorum burada. Zam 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 zam. Zam zam zam. Makaron TV bu tatlı ayıtmış. Bilmiyordum. Datta bir tatlı. Datta hangi tatlı sevmiyordun?
Cam cam. Cam cam. Aa, bu saat sevmiyorumdur. Neden söylüyordun? Ayıttım can. Datta tattım. Can can. Aa, bu yakmıyor. Above club. Above club. Hemen geliyor. Yuttum. Ya. Da. Dance the rain. I white day. Aslında seviyorum bunu. It's white say. It's the Wednesday. Bunu seviyorum dedi. Değil sevmiyormuş. I get the aming. I get hope em. Tamam değil. Aa! Aa! Tamam yeter fırıldak.
Kapıyı kapatın bari.
Gerçekten sevmemen gerekiyor. Tamam bırak. Aa, ayıttım. Bir sonraki göver. Fırıldak sana ihtiyacım what? Cam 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 cam. Cam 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 cam. Cam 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 cam. Tamam bu kadar yeter. Cam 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 cam. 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 Dam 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 dam. Dam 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 dam. Dam. Bir dakika hayat saatteyiz. Hayat videodayız. Sana ne? Cam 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 cam. Hayır. Hayır. Dedik. Cam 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 cam. Buna da gittim. Cam cam cam. Cam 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 cam. Cam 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 cam. Cam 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 cam. Cam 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 cam. Dam cam cam.